Şşt, arabaya bin. Hanımefendi. Hanımefendi korna mı duyuyorsunuz bakın. Bak bu korna kimsede yok. Vallahi yok.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün G T A beş modlarında arkadaşlar araba moduyla oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır bir araba modu çekmiyordum ve görüyorsunuz arkamızda bir Ford Mustang G T var. Şimdi Ford Mustang G T arkadaşlar gerçekten mükemmel bir araba. Şu anda etrafına falan bakıyorsunuz, içini falan her şeyini detaylıca göstereceğim. Bugün bu arabayı modifiye edeceğiz ve akşam yarışlara katılacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek, bakalım nasıl bir araba çıkacak ortaya, onu göreceğiz. Şöyle jantlara falan görüyorsunuz. Önce dış tarafını göstereyim şu şekilde. Ford Mustang'imiz şu şekilde. Şimdi içine bir girelim şöyle Michael'cığımla. Abi içi de on numara beş yıldız bir araba. Görüyorsunuz Ford Mustang G T Sport yazıyor. Motor sesini bir duyalım. Tam bir Ford Mustang motor sesi var arkadaşlar. İbreler falan. Böyle iç tarafına bakarsak bütün ibreler oynuyor arkadaşlar yani. Ve oynamıyormuş, tamam. Yeşil ve siyah karışımlı bir Ford Mustang'imiz. Direksiyonumuz falan çok iyi. Arkadan şöyle bakarsak. Şöyle kamerayı uzaklaştıralım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi sağ tarafta kilometremizi de açtım. Bakalım kaç kilometre gittiğini falan göreceğiz. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi, şimdi modifiye alanına gidelim şöyle arkadaşlar yavaş yavaş. Arabamızı modifiye edelim. Evet, şu an trafikte efsane bir şekilde gitmek üzereyiz. Oo, araba şu anda kaç kilometre yapacak onu da göreceğiz arkadaşlar. Modifiyeden sonra bir e, uçak pistine gideriz, havaalanına. Orada bir hız testi yapacağız. Sonra da oradan da yarışlara akarız. Bakalım kaçıncı olacak bu araba ve kaç kilometreyle gidecek çok merak ediyorum. Araba şu anda bayağı hızlı gidiyor galiba. Şu an o kadar basacak yol yok ama aman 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 birader ne yapıyorsunuz, araba daha yeni kilometre ya. Yeni kilometre diyorum, sıfır kilometre. Bu arada arkadaşlar arabanın dönüş problemleri var gibi gözüküyor şu anda. Evet, modifiye alanına geldik zaten Michael Reis'le. Şöyle şekil şukul hareketler yapamıyor muyuz? Evet, güzel. Aç kapıyı Veysel Efendi, geldik. Tamam. Bakalım Ford Mustang'imizi öncesi ve sonrası olarak değerlendirelim şimdi. Öncesi bu şekilde arkadaşlar, iyice bakarsak. Şimdi armorumuzu fullledik tabii ki. Frenlerimiz her zaman full olmalı. Bumpers, evet, gelirsek. Ee, tabii ki bu oluyor yani. Bu şöyle bakarsak bu daha güzel gözüküyor ızgara koyduğuna göre. Şöyle arka tarafa bir ızgara normal. Ee, bunu pek sevmedim. Yok, bu, bu ikisi güzel değil bence. Arka tarafta ızgara arkadaşlar hiç iyi durmadı. Şu daha iyi olacak diye gözüküyor. Evet, içe, iç tarafa kasis. Bir dakika. İç tarafta ne değişiyor? Onu göremiyoruz. Şöyle zoomlarsak bakalım. Şimdi hiçbir şey yok. Tamam. Çubukları ekliyor. Direksiyon, e, koltuk ekliyor. Koltukları değiştiriyor. Hem koltuk hem direk ekliyor. Tamam. Dur, eklemeyi unuttuk. Güzel. Motorumuzu fullleyelim. Oo arkadaşlar arabanın çizgilerini görüyorsunuz. Hepsi tavan yaptı bu arada. Egzoz.
Tamam. dört egzoz güzel. Kaput. Kaputa gelelim. Abi, abi bundan iyisi yoksa bu. Tabii ki de bunu vereceğim. Şöyle gidelim. Uf. Bu da çok iyi gözüküyor. Bir yan. Abi tabii ki de bu ya. Tabii ki de bu ya. Bu arabaya tam bu yakışır. Ee, bu neydi? Kornaya geç arkadaşlar. Kornaya geç ya da müzikal bir şey. Şunu verelim. Tamam, bu olsun. Light'larımız hemen xenon far. Neon kit. Arabanın rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. O yüzden en son onu yapalım. Arabanın rengi ne olabilir? Şu şekilde mat bir şey verelim şöyle. Şöyle aşağı doğru inersek. Oo, aslında bu güzel oldu diyeceğim ama ee, daha da iyileri vardır belki. Şimdi ikinci rengi değiştirsek sadece. He, iç tarafı değiştirebiliyoruz. Tamam. O zaman güzel bir uyum yapmalıyız arkadaşlar. Şöyle beyaza yeşil nasıl oldu? Ya da şöyle turuncuya orange. Orange'a ne olabilir? Güzel. Orange'a ne güzel gelebilir? Şöyle bakarsak. Yeşil olmadı. Çok palyaço arabası gibi oldu. Yok arkadaşlar, turuncu olmadı buna. Buna turuncu olmadı. Ee, şöyle metalik verelim buna. Metalik bir renk. Ne olabilir sizce? Mesela şu renk güzel oldu. Ee, iç taraftaki yeşil de kalsın zaten. Yeşil rengi çok uy uymuş mu o arabaya? Arka tarafa bir dakika ne oluyor? Bir dakika ne oluyor? Şöyle bakarsak bunun ismi niye yok? Ha, bunda zaten bir şey vermiyor. Tamam. Görüyorum. Güzel. O ne ya? O roof. Evet, bayağı büyük roof olmuş. Ee, üst taraf olmuş. Tabii ki de bunu da vereceğiz yani. Şöyle karbonu var. Normali var. Şunu verebiliriz. Al kombin. Yan taraflarımızı verelim. Spoiler. Spoiler. Oo, bu, bu çok güzel uydu. Bu çok güzel uydu. Bundan iyisi yok zaten. Bu bu. Tamam, süspansiyonumuzu. Evet arkadaşlar, şu anda transmisyonu da verelim şu arabanın. Turbosunu da verdik mi? Araba şu an uçacak arkadaşlar, yani bildiğin bildiğiniz araba uçacak gibi duruyor şu anda. Şöyle e, bunları verdiğim, bunları vermediğimiz için şey duruyor. Şöyle kapatsak mı diyelim. Yok, kapatmayalım bence. İç tarafı gözüksün arabanın, daha güzel olsun. Şimdi bir dakika, ben bu e, şeyde bayağı bir kararsız kaldım. Boya, boya kısmında. Ben bunu arkadaşlar turuncu yapacağım. Tamam mı? Şu turuncu, orange. Güzel bir orange. Ee, ikinci rengimizi de tekrar orange yaparsak nasıl oluyor? Orange, orange.
Yellow oldu. Orange. Bu da tamam. Güzel. Abi araba çok güzel <laughs> olmadı mı? Bence araba çok güzel oldu. Bir dakika. Şimdi jantlarımıza gelirsek. E, ne gibi jantlarımız var? Şöyle spor bir jantlar. Yok abi bu kendi jantı çok güzel. Rengini değiştiremiyoruz. Değil mi? Aynen. Yok, kendi jantı zaten güzel. Değiştirmesek de olur. Desen veremiyoruz. Smoke. Ee, orange. Tamam. Orange'ımızı da verdik. Bayağı bir güzel oldu şu anda yani. Araba şu anda on numara beş yıldız bir araba oldu. Görüyorsunuz. Şimdi hız testine gideceğiz. Aa bir dakika. Alt ışıklarını vermeyi unuttum. Oo, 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 yavaş. Easy boy. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Best mechanic in L S do for you?
Birader. Niye söylemiyorsun? Alt ışıkları vermeyi unuttuk yani.
Better than new.
Şimdi light'larımızı vermeyi unuttuk. Hemen onu verelim. Bunu da orange verdik mi? Araba on numara beş yıldız bir araba oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi rüzgarlık biraz küçük kaçmış ama olsun olsun, güzel duruyor. Güzel duruyor. Şöyle araba kaç kilometre yapacak acaba? Onu göreceğiz. Oo, araba durmuyor, durmuyor. Araba durmuyor, araba durmuyor. Hemen arkadaşlar direkt oraya spamlanalım. Oradan oraya gitmeyelim. Zaten yarışta da e, şehirler arası gezeceğiz. Bunu göreceksiniz. Şöyle güzelcene hızlı bir şekilde gelmiş olduk. Sis var. Sis, sis kaldıralım. Güzel. O uçak iniyor. Uçak iniyor. Evet. Kaç kilometre yapacağız bakalım uçağa karşı. Abi bu araba uçar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Uçağın altından geçeceğiz. Güzel. iki yüz otuz altı. iki yüz kırk yaptık. Araba çok iyi gidiyor. Araba çok iyi gidiyor. Araba bayağı iyi. Michael. Hadi iyisin yani. Mükemmel araba oldu ha. Şöyle. Araba, arabada bayağı bir dönüş sıkıntısı var. Güzel. Son kez deneyelim bakalım. Ee, iki yüz kırktan fazlasını yapacak mı? Zaten yol, yolun sonuna geldik arkadaşlar. Araba iki yüz kırk falan yapıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Maksimum iki yüz kırkı vurduk. Araba aslında daha fazlasını yapar ama e, yol müsait değil. Şimdi artık yarışmanın zamanı geldi. Şu şekilde gece yaparsak, gece de muhteşem gözüküyor arabaya ya. Şöyle içten tekrar bakalım arkadaşlar. İç tarafındaki renkler de değişmiş. Efsane ya. Şimdi yarışmak için hemen şu, şu bölgeye gidebiliriz. Şurada bir yarışımız var. Sokak yarışları. Selamünaleyküm. bin dolar mı? yüz bin dolar koyuyorum ortaya. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Michael'ın kafası yarılmış. Tabii ki this is it bu. Karşımızda Mercedes'ler var. Güzel.
Aman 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 aman. Yavaş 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 yavaş. Güzel bir kalkış yapamadık ama olsun olsun, yetişiriz. Yetişiriz. Geri geri mi gitsem, ne yapsam? Abi bir anda araba ters döndü yani. Yetişiriz onlara. Bizim arabayı güçlerini gördünüz arkadaşlar. Abi bunlar hiç basmıyor mu ne? Ben bunlara yetişemiyorum. Yetişemiyorum <laughs> diyorum ya. Bunları hemen geçiyorum. Vallahi ben farkı koyar geçerim abi. Oy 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 yavaş. Bazen çok da hızlı gitmemek lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan kazamızı da yaptık. Şuradan sola dön, sola dön. Güzel. Önemli olan hata yapmamak, hata yapmamak. Burası hız yolu değil, hız yolu değil. O yüzden dikkatli dikkatli sürelim, dikkatli sürelim. Şuradan dön. Güzel bir döndüm ama az önce güzel döndüm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir hatamızda geçiyorlar. O yüzden hata yapmamız lazım. Ee, tek turluk bir yol. Oo, adam takla attı. Tek turluk bir yarış galiba. Şöyle ben hızlı bir şekilde geçeyim. Oo, oo, oo arkadaşlar iki yüz altmışı gördük. iki yüz altmışı gördük. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişi gördüm şu anda. Böyle biraz yavaşlamanın zamanı geldi. Çünkü zor dönüyor arkadaşlar. Bayağı bir zor dönüyor araba. Ee, biliyorsunuz Amerikan arabası olduğu için ee, iki turmuş. İki turmuş, tamam. İki turlu bir yol. Şöyle biraz F P S'te sürersek. Oo, çok güzel gözüküyor. Tam bir Fast and Furious. Hızlı ve öfkeli. Evet. Araba ters dönmediği sürece çarpma, çarpabiliriz. Araba ters döndü mü ayva yiyoruz arkadaşlar. Şöyle fren, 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 fren. Aman aman yolu kaçırıyor. Yolu kaçırmayalım, yolu kaçırmayalım. Güzel. Ee, vallahi yolu kaçırıyordum. Bir dakika arkadaşlar. F P S'e sürmesi çok zor. Araba çünkü ön tarafındaki motordan dolayı çıkıntı verdik. Ee, önümüzü zor görüyorum. El freni çekersek drift yapayım. Evet, drift yapmamak lazım. Drift yapmamak lazım. Gaza gelip de drift yapmayalım. Güzel. Abi benim arabaya kimse yetişemez ya. Benim arabaya kimse yetişemez. Vallahi yetişemez. Şu an finish çizgisine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. Aman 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 birader birader ne yapıyorsun bak, finish bin dolar yatırdık şuraya, dur. Hemen şöyle arabayı da zaten kaç bin dolara harcadım. Kaç bin dolara modifiye ettim. Bilmiyorum yani. Şöyle evet, finish'i gördük. Finish'i gördük. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar araba gayet iyi olmuş. üç dakikada yarışı bitirdik. Continue.
Canım bir dakika. Şimdi öpücük atmayla olmaz. Arabaya binmen lazım. Arabaya bin. Şşt, arabaya bin. Hanımefendi. Hanımefendi korna mı duyuyorsunuz bakın. Bak bu korna kimsede yok. Vallahi yok. <laughs> Neyse tamam. Arabayı gördünüz arkadaşlar. Şöyle tekrardan inelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız muhteşem oldu. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videolarda haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.